Ekinler biçilme kıvamına gelir ya sarı sarı.
Hı hı.
Öyle bir yer, tarla böyle yolun kenarı ve iki gözlü çeşme akıyor buradan. Böyle iki göz olan bir çeşme var.
Ha.
Ama o kadar güzel ki suyu, o kadar harika akıyor ki böyle hani gürül gürül akıyor. Ve kaynaktan gelen bir su bu. Ve oradan şu an e, su içtim, su içme ihtiyacı duydum. Ve suyun içinde bakıyorum şu anda e, renk renk çeşit çeşit balıklar var. Yüzüyorlar bu pınarın içinde.
Hı hı.
Çünkü oradan çok güzel e, iki gözü var bu pınarın. Yalnız şöyle söyleyeyim, bu pınarın e, bazı alanlarında böyle aralarda çatlaklar oluşmuş hocam. Ve oralardan da azar azar böyle sular sızıyor.
Hı hı.
Ve buradan akan su bu tarlayı e, suluyor, bu tarlaya gidiyor. Ve buradan birçok canlı, hayvan, bitki e, yararlanıyor. E, suyun bir gözü bazen çekiliyor, bazen akmaya devam ediyor hocam. Çok enteresan bir şekilde. Bazen geriye çekiliyor, bazen fışkırtarak suyu böyle tanzikli bir şekilde dışarıya veriyor. Bir taraf sürekli akıyor ama. O hiç kesilmiyor. Ve burayı araştırmak için burada sanıyorum değerli bir şeyler var bu toprakta. Şu an e, arkeologlar görüyorum e, bu alanda. Kazı yapıyorlar hocam. O tarla dediğim bölümün yan tarafında bir bölüm var. Ve orada böyle harıl harıl e, ummalı bir çalışma var. Bayağı bir eşmişler o alanları. Ve oradan çok değişik güzel şeyler çıkarıyorlar toprağın altından. Bu çıkan şeyler tüm insanlığa faydası olacak şeyler hocam. Bu şekilde konuşuyorlar şu anda. Görüyor musunuz? Bakın ne bulduk. Harika bunlar. Bütün insanlığa katkısı olacak şeyler bunlar diyorlar şu an birbirlerine ve seviniyorlar. Mutlu oluyorlar bu durumdan.
Yanlarında büyük bir makine var. Bayağı büyük bir makine ama böyle değişik bir şey, robot gibi bir şey, böyle farklı bir şey hocam. Toprağı alıyor, toprağın içindeki o faydalı şeyleri alıp geri kalan e, boş alanları tekrar toprağa iade ediyor, geri bırakıyor bu makine. Ve ileriden traktörle bir köylü geliyor şu anda. Bu alanda e, bir şeyler var, bir çalışma var bu alanda hocam. Böyle e, bütün insanlığın yararına, yani nasıl anlatayım? Herkese katkısı olabilecek bir çalışma yapılıyor şu an bu alanda. Ve e, o çeşmeden akan su şu an sanki bir civaya dönüştü. E, nasıl anlatabilirim? Böyle hani e, demir değil de sıvı civa şeklinde akar ya hocam, böyle kurşuni renkte.
Tamam.
O şekilde akıyor şu anda.
Hı hı.
Bu arkeologların e, bazıları e, üst düzey profesörler ve bu akan suyun araştırmasını yapıyorlar şu an hocam burada. Böyle bir şeyin nasıl olabileceğini araştırıyorlar. Yani bir suyun akarken nasıl oluyor da bir civaya döndüğünü araştırmaya çalışıyorlar şu an burada. E, yani oradan şeyler, numuneler alıyorlar şu an. Bunları araştırmak için. Gerçekten çok enteresan. Yani bir köyde, evet. Ve şu an e, gökyüzünde alabildiğine büyük bir alan açıldı. Ve bu alandan hocam şu anda bilmiyorum, inanın yani yanlış bir şey söylemek istemiyorum ama böyle e, sanki formüller yağıyor diyeyim size.
Tamam.
Formül hani x eşittir y işte, hani formül yağıyor şu anda. Hani o uzunluklar e, e, h eşittir x kare işte falan, o şekilde formüller yağıyor bu insanların yanına.
Hı
E, ve bu insanlara çok yararı oluyor bunların. Ama onlar farkında değiller tabii bunun gökyüzünden yağdığının.
hı.
Ama bu e, ilahi bir yardım hocam. O insanların çalışmasına ilahi bir yardım şu an gökyüzünden gönderiliyor.
Hı hı.
Ve o alanda e, periler böyle e, mutlu bir şekilde, heyecanlı bir şekilde uçuyorlar böyle. Kanatları var. Sarı, e, nasıl söyleyeyim? Altın renginde bazıları. Çok güzeller. Yüzleri o kadar güzel ki. Ve o insanlara katkı olduklarını düşündükleri için çok mutlu olduklarını e, şu an hissediyorum. Öyleler zaten.
O profesörlerin arayıp da bulamadığı cevap. Profesörlere anlatılsın. Cevap anlatılsın onlara.
Tüm dünyanın e, uğraşıp, çabalayıp yapamadığı bir şey bu. E, açılacak. Ve e, bir Türk profesöre e, nasip oluyor bu.
Allah'a şükür.
Şükürler olsun. Ve e, Aziz Sancar'ın talebelerinden birisi olabilir hocam bu. Şu an alana bu şekilde aktı bana.
Hı hı.
Ama ilahi bir yardım geliyor, var yani. Bu, bu her neyse, bu bulunması gereken o e, gizli saklı bugüne kadar bulunamamış şey her neyse Yüce Allah'ın yardımıyla bir Türk profesöre nasip olacak ve yakın bir zamanda açığa çıkacak, bulunacak.
Peki şimdi siz açıklayın. Şu an size görünsün cevap.
Sen hazır değilsin diyor hocam şu anda cevap.
Peki biz istiyoruz.
Zaten cevabı verdi. Dedi ki, daha anlayamadın mı cevabı? Cevap şu Sayın Hocam, gözünüzü açmayın. Sular isterse çok düzgün akar. Musluklardan akar. Sular isterse çok düzgün biçimde çatlaklardan, yarıklardan akar. Sular isterse kesintili kesintili akar. Sular isterse hiç akmaz. Sular isterse cıvaya dönüşür, gene akar. Sular isterse bilye gibi tane tane akar. Sular isterse demire dönüşür, demir bilyalar gibi akar. Suların böyle akmasının sebebi de insanın henüz, özür dilerim, o profesörlerin suyun niçin böyle hareket ettiğini anlayamamasının sebebi sadece onlar fiziğe bakıyorlar. Suyun cıva yapısına, suyun kendisine, suyun demire dönüşmüş hali bakıyor. Anlamakta zorlanıyorlar. Siz baktınız, ne vardı? Profesörlerin göremediği enerjiler vardı. Melekler vardı. İşte her bir maddenin, yani suyun da, ışığın da, atomun da ruhu var. O gördüğünüz onların ruhuydu. <clears throat> Biz nasıl ki insanlar, ruhlarımız var. Önümüze konan beş çeşit yemekten hangisini istersek onu yeriz. Hangisini istemezsek yemeyiz. Nasıl ki bizim tercihimize bağlıysa, suyun da böyle hareket etmesi onun ruhunun tercihine bağlı. Bir profesör şuna bakabilir. Bu kişinin önüne beş yemek kondu. E, bu kişi de karnı aç, beş yemeği de yemeli. Ama niye üçünü yedi, ikisini bıraktı? Bu ona dert olur. Fakat o kişinin ruhu var. Nasıl ki o kişinin ruhu varsa, tercihte bulunabiliyorsa, suyun da, ışığın da, atomun da ruhu var ve tercihlerini kullanır. Cevap buydu zaten bu gelen görüntülerde.
Hocam ne kadar güzel ifade ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Yüce Allah'ım razı olsun.
Ve şu anda <clears throat> sizin kanallarınızla akan bu bilgi <clears throat> belki fizik alanındaki bir hocamız tarafından alınır, Nobel'e sunulur. Belki siz bunu alırsınız, Nobel'e sunarsınız. Belki bizi izleyen arkadaşlarımızdan herhangi biri alır bunu Nobel'e sunar. Bu da bizim hediyemiz olsun onlara, sizin hediyeniz olsun onlara ve Türkiye'den biri bu alandaki Nobel ödülünü kazansın.
Amin.
Elinize, yüreğinize sağlık. Lütfen gözünüzü açınız. Ah, saat kaç olmuş? Saat ikiye on dakika var.
Olmamış.
Ee, burada bırakalım. Elinize, yüreğinize sağlık.
Tamamdır hocam.
Allah sizden razı olsun. Sayın Hocam, bizim Refik Korkmaz eğitimlerimizi sizden almak isterlerse Aysen Hanım.
Amin. Cümlemizden razı olsun.
Aysen Doğan neydi?
Aysen Çiğdem Doğan hocam.
Aysen Çiğdem Doğan Hanım'dan eğitimlerimizi almak isterseniz telefon numarası nedir?
sıfır beş yüz otuz üç altı yüz otuz dört kırk yedi elli dört hocam.
Allah razı olsun Sayın Hocam.
Amin.
Varlık ötemiz sonsuz olsun.
Cümlemizden Rabbim razı olsun. Varlık ötemiz sonsuz. Bütün dostlara da sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum hocam.
Amin.